Arkadaşlar merhaba. Muğla Fethiye'den selamlar. Yine arazi avındayım. Neredeyim? Fethiye'de Gökben köyündeyim arkadaşlar. Burada çok güzel manzaralı 800 metrekare bir arazi var. Oraya bakmaya geldik. Şöyle genel bir panoramik görüntüyü, manzarayı göstermek istedim size. Şimdi araziyi de göstereyim. Buradan yolu var, bir buradan yolu var ama bu yol düzlenecek biraz. Bir de bizim geldiğimiz şu diğer taraftan yol var. Orayı da göstereceğim. Şuraya, şu an bulunduğum noktaya kadar geliyor. Şu üst kısım, şimdi çıkacağım zaten. 800 metrekare burası. Şu evin arkasına şuraya kadar da gidiyor. Şuradan şöyle. Taşlık bir yapısı var. Ama bu taşlar burada çok kıymetli ve hani hem istinat duvarı örmek için hem de taş ev yapmak için bunlar kırılıp kullanılabiliyor. O açıdan aslında maddi değeri olan bir taş bunlar. Arkası da bu şekilde şu sınırı. Buradan şu evin yarısına kadar geliyor. Sonra şu kadastral yola sınırı var. Buradan da şu karşıda görünen bungalovun arkasına kadar geliyor arazi arkadaşlar. Burada büyük kayalar var. Şöyle şuradan geliyor. Şöyle şuradan kadastral yola kadar geliyor arkadaşlar. Manzarası da bu şekilde.
Bu 800 metrekare arazinin fiyatı arkadaşlar 2 milyon lira. İlgisini çeken olursa, ilgilenenler olursa benimle temasa geçebilirler. Teşekkürler. Bakın komşu parsellerde böyle taş evler yapılmış. Şöyle manzarayı da göstereyim. Güzel, burası eğimli olduğu için önü kapanmaz şekilde. Yolu da bu şekilde, yani araçla gelinebiliyor. Asfalt değil ama hani sonradan toparlanır burası diye düşünüyorum. Bakın oraya taş ev yapmışlar. Burada da bakın şöyle bir konteyner ya da işte prefabrik ev yapmışlar. Burada da bakın. Bunlar da ucuz konaklama çözümleri. Yani yazlık, yazın gelip böyle kalmak için bir iki kişi için uygun, yani uygun fiyatlı konaklama çözümleri. Arkadaşlar biliyorsunuz 2016'da ben Fethiye'ye yerleştim. İstanbul'dan geldik, ailecek yerleştik buraya. Burada da YouTube kanalım amacı aracılığıyla işte burada yaşamak isteyenlere, gelmek isteyenlere, buradan ev, arsa almak isteyenlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Şu an Gökben Köyü'nün üst zirvelerine doğru geldik, yukarı taraflarına. Buradan manzara çok güzel görünüyor. Size de şöyle bir göstermek istedim. Alabildiğine panoramik bir manzarası var. Ta karşıdaki dağlara bakın. Ufuktaki dağlardan zirvelerinde kar görünüyor. Eren Dağı tarafı şunlar. Yatırım yapmak isteyenlere duyurulur arkadaşlar. Şimdi yine Gökben'de biraz daha yukarıda başka bir arsaya bakmaya geldik. Bir dönüm burası. Bakın insanlar yavaş yavaş artık buraya böyle tiny house'larını, işte bu prefabrik evlerini yapıp yaşamaya başlamışlar ya da yazlık olarak kullanıyorlar. Üstünde güneş enerjisi falan da var. Birazdan yakından bakarız.
Burası gerçekten daha da yukarı çıktığımız için önü kapanmaz bir şekilde güzel manzarası var. Satılık olan arsada burası dikdörtgen şeklinde şöyle şu taşların oradan şöyle alttaki set de dahil, birinci set, ikinci set, üçüncü set, biz dördüncü setteyiz. Basamaklama yapılmış. Şu zeytin ağacına kadar geliyor zaten düz bir şekilde kare şeklinde arsa şuraya kadar geliyor. Kadastral yol hakkı bu yan parsel sattığı için burayı yol hakkında vererek satacak. Yani kadastral yol cephesi var bu arsanın. Güzel yani önü kapanmaz ve panoramik manzaralı. Kadastral yolu var. Yol biraz şu an yağmurdan dolayı falan bozulmuş. Ama sonra yazın yine toparlıyorlar o yolu. Kışın bozuluyor. Yazın tekrar yapıyorlar ama burası zaten yatırımlık bir yer. Buranın fiyatı arkadaşlar bir dönüm 2600 isteniyor buraya. İlgilenen olursa temasa geçebilir arkadaşlar. Mesaj yoluyla veya telefonuma da ulaşabilirsiniz. Mesajlardan isterseniz telefon yazıyorum. Köyde şurası zaten görünüyor. Gökben köyde şurası, şu bölge. Bakın buraya mesela birisi prefabrik evini yapmış. Güneş enerjisini koymuş. Hoppa, uçtuk. Şöyle önden de bakalım. Işıklar da yanıyor. Güneş enerjisiyle çalışıyor ışıklar. Ama şu arsanın başında elektrik gelmiş. O elektrik kutusu var burada. Şurada ileride hemen. Elektrik çekilmiş yani, buraya kadar elektrik var. Ama sanırım şebeke suyu henüz gelmemiş buraya. Evet. Tiny house'muş. Gerçi tekerlekleri yok ama altında şasesi var. Tiny house şasesi üzerine böyle bir ev yapmışlar. Bakalım şöyle bir.
Burada da bir odası var. Yani buraya koltuğunuzu koyduğunuzda göreceğiniz manzarada böyle bir manzara. Yazın burası Temmuz Ağustos'ta aşağısı gibi, Fethiye gibi çok kavurucu sıcak olmaz. Bir en az 2-3 derece daha serin olur. Yani burası biraz rakım olarak yüksek. Yarı yayla gibi olur. Gayet de keyifli bir yazlık olarak kullanabilecek bir yer yapmışlar mesela kendilerine. Olay bu. Evet arkadaşlar. Fiyatlar pahalı, ucuz değil. Özellikle bu bölge, Fethiye bölgesi pahalı bir bölge. Arsalar pahalı, evler pahalı, araziler pahalı. Ama hani ucuzlamayacak. Bu böyle daha da ucuza gitmeyecek. Yani her geçen gün enflasyon olan bir ülkede, TL'nin dolara, euroya karşı her geçen gün değer kaybettiği bir ülkede, yani arazi fiyatlarının, arsa fiyatlarının ucuzlayacağını düşünmek bence biraz fazla iyimserlik olur. Yani <clears throat> satan sattığı parayı altına da yatırsa, dövize de yatırsa, borsaya da yatırsa arkadaşlar, bir sene sonra sattığı toprağı o parayı da geri alamıyor. Yani böyle bir gerçek var. O yüzden hani buralar çok pahalı, protesto ediyorum, almıyorum demek <laughs> yani siz almazsanız geliyor Almanya'dan biri alıyor, İngiltere'den geliyor biri alıyor. Ama sonuçta satın alan biri oluyor ve her zaman alan karlı çıkıyor arkadaşlar. Hiç kimse aldığı malı aldığı fiyattan daha ucuza satmıyor. Siz de satmazsınız. Her zaman alan kişi üzerine belli bir miktar para koyup satıyor. O yüzden buraların ucuzlamasını beklemek beyhude bir bekleyiş olur bence, öyle düşünüyorum. Arkadaşlar bu kanalda gösterdiğim yerler bazen sahibinden oluyor. Komisyon almıyorum diyorum ben. Hani sahibinin direkt telefonunu veriyorum ya da işte buluşturuyorum ya da işte bir iletişim kurmanızı sağlıyorum. Ama daha önceden de söylediğim gibi buranın çoğu zaten emlakçılarda piyasa %90'ı. O yüzden videoları dikkatli izleyin. Komisyonsuz olan yerleri söylüyorum. Burası sahibinden komisyonsuz, ben de komisyon almıyorum diyorum. Direkt söylüyorum bunu. Ama eğer bunu belirtmiyorsam bilin ki burası emlakçıdandır ve %2 komisyon ödemek durumundasınız. Bunun da altında çizmiş olayım arkadaşlar. Bilginize. Elektrik de buraya kadar gelmiş.
Bu tarafta da yine aynı şekilde elektrik bağlantısı gelmiş. Evet arkadaşlar, Gökben köyündeyiz. Ana yolun bu sefer alt tarafında bir bölgedeyiz. Burada satılık bir arazi var. Şuradan başlıyor, şuradan başlıyor. Şöyle geliyor. Şu tarafa doğru da devam ediyor. Kadastral yol bağlantısı var. Şöyle şu bölge. Üçgen şeklinde geliyor. Şöyle. Şurada bir işaret var. Şurada kırmızı taştan işaretli. Şuradan telden aşağı kadar gidiyor. Sonra bu şekilde şuradan şu ağacın olduğu noktadan üçgen şeklinde o tarafa devam ediyor arkadaşlar. Doğanın içerisinde elektrik var burada. Ayrıca üstten bir tane daha yol, ana yola bağlantısı olacakmış. Bir 100 metre yol olmayan bölüm varmış. Orada yakında açılıyormuş. O zaman üstten gelmek buraya çok daha kolay. Şu görünen evlerin orada zaten Antalya'ya kadar giden ana yol var. Köyün içerisinden geçen. Buranın da manzarası gayet güzel. Ufukta Eren Dağı görünüyor, tepesi karlı. Gökben Köyü arkadaşlar burası, tekrar söylüyorum. Buraya istenen rakam, mal sahibinin istediği rakam arkadaşlar buraya 1.700 isteniyor buraya. Pazarlıkta yapılabilir diyor mal sahibi. Ufukta böyle karlar var, güneş de vurmuş, çok güzel görünüyor. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum biraz. Bunları aslında zoom lensle çekmem lazım. GoPro ile çekiyorum bunları. GoPro'da geniş açı olduğu için uzaktaki manzaraları çok zoom yapamıyorum maalesef. Onlar için ayrı bir kamera almam gerekiyor. Destekleriniz sayesinde inşallah alacağız. Para kazanırsak YouTube'dan. <laughs> Ay. Evet arkadaşlar. Böyle bir yer. Güzel, doğanın içerisinde, harika. Şimdi yolda gelirken gördüm bungalov yapmışlar böyle. Yani bungalov dediğime bakmayın. Bayağı villa gibi, önünde havuzlar falan. Yani her yerde artık böyle şeyler yapılıyor arkadaşlar.
İlgilenenlere duyurulur. Umarım birilerine faydası oluyordur bu videoların. Hala izleyen var mı bilmiyorum. İzleyen varsa abone olun, videoları beğenin. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Köyün biraz aşağısındayız şu anda. Köyün alttan görüntüsü de böyle. Köy şurası. Biraz önce de şu yukarıda en son görünen sera gibi sera görünüyor yukarıda. Orada bakmış. O seranın biraz ilerisine gitmiştik. Orada köyün üst tarafındaki arsaları göstermiştim size. Şimdi de alt tarafında bir yer göstermiş oldum.